Okulumuzda yapılan Yeşilay konulu kompozisyon yarışmasında birinci olan Meryem Dayıcık arkadaşımızı kompozisyonunu okumak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Sağlıklı yaşam için. Yeşilay insanları alkol, sigara, kumar, uyuşturucu gibi kötü alışkanlıklardan korumak için kurulan bir kurumdur. Bu kurum sağlığımız için çok gereklidir. İnsanlar özenti, merak gibi nedenlerden bu kötülüklere başlayabiliyor. Oysa merak ya da özentiyle edinilmiş olunan bu alışkanlıklar ileride hayatları bitirir. Ancak tüm dünya bu kötülüklerin sonuçlarını bilseydi bunlardan vazgeçerdi. Biz insanlar hep başkalarına örnek alırız. Aslında iyi davranışlarımızla diğer insanlar bizlere örnek almalı. İnsanların birçoğu kendine güvenmiyor. Güvensizlik de onu kötü alışkanlıkların içine atabiliyor. Biz iyi huylu insanları kendimize örnek almalıyız. Seçtiğimiz kişi doğru insan olmalı. Kötü kişi bizi kötülüklere sürükleyebilir. Özenti olarak başlanan sigara bir süre sonra alışkanlık haline döner. İleride ne kadar zorlanacağını belki de bilemez. Çaresiz denizdeki bir gemi gibi ilerler. Daha sonra sigara tüm kötü niyetini gösterir. O insanın fiziksel ve ruhsal özelliklerini bozar. Uyuşturucu insanlarda bağımlılık özelliğini en çok gösterir. İnsanların sağlığına zarar verir. Özellikle gençlerin bileğine geçirilmiş bir kelepçe gibidir. Kötülüklere başlamadan önce tekrar tekrar düşünmeliyiz. Şu anda bize zevk veren şeyler ileride hayatımızı karartabilir. Anne ve babalar, çocuklar en sevdiği kişileri örnek alırmış. Bu kişiler de daima anne ve babalardır. Eğer çocuklarınızı korumak istiyorsanız kötülüklerden uzak durun. Yeşilay gibi kurumları destekleyin. Şu anda destek verdiğiniz bu kurum ileride hayallerinizi gerçekleştirebilir. Arkadaş çevremizi de bu konuda bilgi sahibi yapmak en önemli görevlerimizdendir. Biz insanlar sevdiklerimizi kaybetmekten çok korkarız. Bu korkuların yok olması için de kötü alışkanlıklardan uzak durmalıyız. Şu anda ayağımıza kadar bir fırsat geldi ve biz bu fırsatı iyi değerlendirmeliyiz. Yeşilay ve bu gibi kurumları destekçisi olmalıyız. Onun tavsiyelerini dikkatle dinlemeli ve uygulamalıyız. Bu tavsiyeleri
Okulumuzda yapılan Yeşilay Haftası konulu şiir yarışmasında birinci olan Barış Kiraz arkadaşımızı şiirini okumak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Yeşilay. İçki yuva yıkma aracı. Kullanma içki, sonun çok acı. İçki, sigara, alkol zararlı. Mezar yaptırmak çok masraflı. İçki içme, ömrün biter. Sigara içme, paran biter. Gide gide ailen yeter. Mutluluğun yanar biter. İçki, alkol sokma evine. İçe içe gidersin öbür köye. Her evde değişik bir şişe. İş bile vermezler içkiliye. Sigara içme, kalbe zarar. Rakı içme, sahte çıkar. Alkolü bırak, sigarayı at. Kalmadı ciğerinde takat. Zararlı alışkanlıklar ocak söndürür. Sigara, içki, kumar cebini sömürür. Tefeciler seni öldürür. Kumarı bırak, hayat seni güldürür. Bin bir mikrop bir arada. Lanet olası sigarada. Markette, bakkalda, her tarafta. Bitmez tükenmez bu dünyada.
Şimdi de Yeşilay Haftası ile ilgili slide gösterimizi izleyeceğiz.